Merhaba arkadaşlar. otuz Aralık iki bin yirmi Çarşamba Gulfstream Park altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Yedili plase oynayanlar için plasenin birinci ayağında dokuz, sekiz, dört, yedi bu dört at çıkıyor. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. İlk önce yurt dışında bahis anlamında bir tık daha öne çıkan atları söylemek istiyorum. Bu oran anlamında değil, bahis anlamında. Yani diğer atlara göre birazcık daha fazla bahis oynanan atlar. Garantisi yok. Sadece üzerine biraz daha fazla bahis yapılan atlar. Birinci ayakta bir numara, ikinci ayakta dört numara, üçüncü ayakta bir numara, dördüncü ayakta üç numara, beşinci ayakta iki numara, son ayakta da iki ile sekize bir tık daha fazla bahis yapılıyor. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak bir, yedi, iki, beş. Ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar altı, üç, dört, sekizi yazarak burayı kapatabilir. İkinci ayakta dört numara tekimiz. Yurt dışında sürdürek bizde A G F'de ikinci at. Yarışın başlamasına yakın muhtemelen birinci at olur. Yurt dışında sürdürek bir at. Yine bu atın arkasına sıralı ikili almak isterseniz veya farklı bir kurguda yedi numarayı da ilave edebilirsiniz. İkinci ayağa yedi numarayı. Üçüncü ayak altı numara yurt dışında sürdürek. Bizde de sürdürek. Çok bildiğimiz için yıktık. Sonra altı numara çıkıp gelir. Biz de ağzımız açık yarışı izleriz. Dediğim gibi çok bildiğimiz için yıktık. Gene biz bildiğimizi yapalım. Üçüncü ayak bir, dört, yedi, altı şeklindedir. Dördüncü ayak üç, dört, altı, yedi, iki, beş. Beşinci ayakta iki numara alternatif tekimiz. Ekonomik oynayanlar beşinci ayakta iki numarayı tek bırakabilir.
üç numaranın yurt dışında sürdürek olduğunu belirteyim. Ama biz iki ekonomik oyunlar için ikiyi tek bırakacağız. Daha da geniş oynayanlar üç, altı, dört, beş, biri ilave edebilir. Son ayakta da iki, sekiz, İkisi de plase konumunda. Yurt dışında da bizde de. Üzerlerine bahis yapıldığı için bu iki atı yeterli gördüm. Bu iki at yeterli. Ekonomik oyunu tekrarlamak istiyorum. Birinci ayak bir, yedi, iki, beş. İkinci ayak dört tek. Üçüncü ayak bir, dört, yedi, altı. Dördüncü ayak üç, dört, altı, yedi, iki, beş. Beşinci ayak iki tek. Son ayak iki, sekiz şeklindedir. Gulfstream Park tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.